Bekle. Aa, kamyonun kasası burada. Oyuncaklar burada. Tap tap burada. Samet Usta burada. Bakalım, dök bakalım malı. Ne kadar kalacak içinde? Aa! <laughs> Boşalt. Evet, bir daha. Hızlı yap. Hızlı hızlı hızlı. <laughs> Az kaldı. Evet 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 evet. İt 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 it. Çek bir daha bırak. Hızlı. İt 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 it. Kolu it oğlum, kolu it babacığım. Kepçeyi deviriyorsun ya. Kaldı bu burada Samet. Bunu dökemedik. Bir tane kaldı Samet Usta. Bak böyle yapman gerekiyor Samet Usta bak. Kol var ya böyle, kolu böyle yapman gerekiyor. Bak gördün mü, o da düştü. Hiçbir şey kalmadı. Evet, şimdi gel bakalım arabada neler kalmış bakalım mı?
Bakalım.
Gel bakalım arabada hangileri kalmış.
Aa.
Oo, Şimşek McQueen var. Helikopterin kanadı var. Yarış arabası var. Başka başka misketler, mindiler var. Oo, baksana altında kalmış örümcek. Örümcek adam değil ya bu, Şimşek McQueen. Şimşek McQueen bak, araba helikopterin altında kalmış Samet. Gördün mü? Gördün mü usta?
Benim de.
Şimşek McQueen'i altta bırakmışsın.
Altı mı?
Evet. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız bunları Samet Usta?
Hangi kredide faizler sıfır, havalar karlı. Siz de her ay on dört milyon kişinin ziyaret ettiği hangi krediye girin, yüzde sıfır faizli elli beş bin liraya varan nakit.
Kaçma polis! Kaçma polis! Şimdi oyuncakları tap tapa koyman lazım Samet Usta. Bence öyle alamazsın. İyi yaşa. Oraya bas, sen de oraya bas. Sen de öbür tarafa bas Samet. Bastım ben. Sen de öbürüne bas. Ee, tamam, kolu da düzeltelim. Evet, bunu böyle alabilecek misin peki? Bence biraz zor. Geliyor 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 tap tap.
Arabam nokta com'da araç ilanı verirken aracının doğru fiyatını
<laughs> Ben sana dedim öyle olmaz diye. Tamam, öbür tarafı da yapman lazım. Öbür tarafı da yapman lazım. Öbür taraftaki kolu da indirmen lazım. Evet, şimdi bu kepçeyi düzelt. Koldan düzelt, kolla kolla. Tam Türk işi tamir oldu Samet Usta.
Gel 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 gel. Biraz daha gelmen lazım. Gel gel gel. Aha, kamyonu polis arabasına çarptın Samet. Kaldır kaldır Samet. Oyuncakları aldın, kaldır kaldır. Allah, hepsi gitti Samet.
İşliyorum.
Demin gitseydin, kaldırsaydın kepçeyi efendim.
Hani arabalar böyle itiyor ya.
Evet.
Kepçesiyle. Onun da ben de onun gibi itiyorum.
Aha. Sen onu yapman için arabadan inmene gerek yok ki. Kol var ya orada. Kolu çektiğin zaman düzelir o. Evet. Yavaş. Çarpacaksın. Çarpacaksın. Düzelt direksiyonu, çarpacaksın. Bir daha. Yürü yürü yürü. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Bas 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 bas. Az kaldı, az kaldı. Oyuncaklara geldin. Geldin oyuncaklara. Aha, ezdi oyuncakları, ezecek şimdi bak. Dur dur. Onu kaldıralım. Onu kaldıralım babacığım. Bunu kaldıralım babacığım. Bunu da indirelim. Oradakini indir sen de, bak böyle yapacaksın. Oradakini böyle yapacaksın Samet. Bunu indirdik, öbürünü yapacaksın oğlum. Heh. Heh. Az geri gel, az geri gel. Tamam. Şimdi öne git. Git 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 git. Git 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 git. Dur şimdi. Dur. Dur, kımıldama. Kımıldama. Bak inme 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 inme. Bak bu kolu kaldırman lazım Samet. Bu kolu kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Aa, bak aldın, gördün mü ne kadar çok oyuncak aldın. Şimdi bekle sen. Ben polis arabasını getireceğim. Az geri git. Az geri git Samet Usta. Ben şimdi polis arabasını getireceğim sana. Sen bunun arkasına düşeceksin. Düt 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 düt. Evet. Getirdim. Nereye gidiyorsun? Tamam, çok gittin, çok gittin, çok gittin. İndir şimdi. İndir indir, onu indir, onu, kolu indir, kolu, tamam. Ha, bunu indir onu. Ha. Hiçbiri kalmadı içinde. Bir tane bile düşmedi içinde Samet. Aha kaldı, bir tane bu kalmış Samet. Biz seninle bu işi beceremeyeceğiz galiba. Bak bir tane oyuncak kalmış içinde. Buradan bir sürü oyuncak döktün buraya, bir tane kalmış içinde. Biz bu işi yapamayacağız galiba Samet. Işığı niye yaktın?
Işıkları niye yaktın oğlum?
E, oyuncak değil.
<laughs> Oynayacağız oynuyoruz da bunu nasıl oynayacağız? Baksana iki saattir uğraştık, bir tane bir tane oyuncak koyabildik kamyona.
Gitsene oğlum.
<laughs> Ne yapsın ne yapsın? Kime çalıyorsun? Polise korna mı çalıyorsun?
Hı.
Aa, ne diyorsun? Şimdi kızarlar ama gelip seni tutuklarlar. Ya. Nereye? Oo, diğer polis arabası da mı geldi? Eyvah. Eyvah, işler karıştı. Eyvah, şimşek adam geldi. Şimşek McQueen geldi. Oo.
Seni tutuklayacak.
Kimi tutuklayacak?
Beni.
Seni <laughs> Ya seni tutuklaması için polis mi getirdin?
Evet.
Eyvah eyvah eyvah. Benim dürüst oğlum, benim akıllı oğlum. Bak kaza yaptı, polisleri çağırdı. Bak kaza yapınca polisler geldi. Polis diğer polisin yanına geldi. Önünü kestiler Samet, yolu kestiler. Bence gidemezsin artık. Yolu kestiler bak. İnmen lazım bence artık, tutuklamada kaçamazsın. Tutuklayacaklar seni. Tamam, öbürünü de indir, öbür kolu da indir. O tamam. Öbürü de indir. Heh, heh, onu. Öbürünü de indir, ikisini birden indireceksin oğlum. Heh.
Özeline şöyle bir baktığımızda şu anda yüzde sıfır virgül otuz ikilik bir yükseliş var.
Bak gene kilitledin.
Orada biraz hani dün daha pozitifti. Ee, işte sanayi gerilerdi biraz.
Heh. Eyvah. Eyvah, polisleri büyük tehlike bekliyor.
Görüyoruz ama
Polisleri büyük tehlike bekliyor. Eyvah eyvah, polisleri büyük tehlike bekliyor. Samet Usta çok kızgın geliyor. Kaçıyor mu polislerden acaba? Samet Usta polislerden mi kaçıyor acaba?
e, bilanço tarafına geçmeden önce bir görüşü
Pek kaçamadın sanki, hala buradasın.
Şu an Deriner piyasalar
Onu kaldırman lazım, öyle gitmez ama.
söyledi. Piyasanın aşağı yatay hareketini bir süre daha
Heh, ancak öyle gidebilirsin, evet.
Piyasalar açısından gerçekten bence çok zor bir süreçten
Samet Usta, bence bu hikaye bir de bitti. Kaçman imkansız. İki polis de etrafını sardı. Bak kaçamıyorsun. Bu polis burada önünü kesti. Bu polis de burada arkanı kesti. Eyvah, kaçman imkansız artık. Bence bir dahaki bölümde polislerden kaçma hikayesini oynayalım Samet. Olur mu? Samet Usta. Samet Usta. Bir dahakinde polislerden kaçma oyunu oynayalım bence.
Tamam.
Şimdi yakalandın artık, yapacak bir şey yok. Polisler kazandı. Biz kaybettik. Neden? Çünkü hep iyiler kazanır. Tamam. Beğendin mi? Bak bakayım.
Beğendim.
E, hala bu zorluk
Bizim işaretimizi yapman gerekmiyor mu ama?
biraz bir süre daha devam edecekmiş gibi açıkçası gösteriyor.
Aşk olsun. Hani böyle yapıyordun ya hemen.
Dediğin gibi yani
Ben yapınca. Aa, niye unuttun mu sen? Niye yapmadın?
çiçeğin de belki bir noktaya kadar devam ediyor.
Tamam. Beğendiysen bir dahakinde polislerden kaçma oyunu oynayalım. Bugün polisler kazandı.
Ya da zarar
Belki yarın biz kazanabiliriz.
çok zor bir e, süreç olduğumuzu düşünüyorum.
Olabilir mi?
Olabilir.
Olabilmez değil mi? Polisler yakalar hep.
Sanki böyle e, piyasa
Kapatmasın.
Polislerden kaçmamak gerekiyor değil mi oğlum?
ve bu yatay hareketini bir süre daha devam
Aferin sana. Hadi görüşürüz, bay bay.
Ya kapatma, kapatma.
duruyor. Bir hikayeyi tam
Ne yapacağız? Tamam işte yakalandık polislere, artık kaçamıyoruz.
Ya kapatma, kapatma.
Ne yapacaksın?
enfeksiyon gelecek
Aklına bir fikir mi geldi?
ve arkasından gelecek faiz indirimiyle beraber belki daha rahat yazacak bir hikayemiz olur diye düşünüyorum.
Ne geldi aklına?
Dur.
Durdum. Ne yaptın sen? Sandalyenin üstüne sandalye mi koydun? Allah Allah. Ee, Babagayı da sandalyenin üstüne koydun. Sonra peki? O küçük arabaları da mı oraya koyacaksın?
Yok. Biraz daha da yapacağım.
Allah! Allah gitti Babaga. <laughs> Samet.
Baba.
Allah, sandalye de gitti. Eyvah eyvah. Eyvah. <laughs> Eyvah eyvah.
Baba.
Samet.
Baba.
Bakayım Samet Usta, bakıyorum. Hop. Aha bir daha. Hop bir tane daha gitti. Hop bir daha düştü. Oo çok hızlı gitti o. O çok hızlı gitti. Ne diyorsun? Yok artık, onu da mı?
Hadi, hadi canım.
Eyvah eyvah. Ne?
Hadi canım.
Hadi canım. <laughs> Yok artık. Oo. Uçtu çak o zaman. Eyvah. Eyvah, araba kamyonu da düşüyor. Arabaları taşıyan kamyon düşüyor. Eyvah eyvah. Hadi canım. Büyük tap tap da mı geliyor? Yok artık.
Buradan düşmeyecek. Buradan.
Ne olacak?
Buradan. Buradan düşmeyecek. Buradan.
Hadi bakalım nasıl olacak? Merak ettim. Of. Çok ses yaptı. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Tap tapın başına gelenler. Eyvah eyvah. Sırada o mu var?
Eyvah, kapı çalıyor. Kim geldi acaba?
Leli.
Yok, aşağıdan amcalar gelmiş olmasın? <laughs> Söyleyeyim mi Samet attı diye?
Söyle.
Söyleyeyim. Aa, ciddi misin?
Gitti.
<laughs> Eyvah, o da düştü. Babaga geliyor. Sırada Babaga var. üç, bir, iki, dört. Oo. bir, iki, dört.
Benim de kamyonu.
Of, ne kadar uçtu be.
Çok kamyonu battı.
Çöp kamyonu mu battı? Onun tekerlekleri var mı?
He?
Onun tekerlekleri var mı? Evet, dönüyor değil mi? Oo. Evet, o da düştü. Batacak bir şey kalmadı oradan. Hepsini düşürdün oradan. Bir sen kaldın. Hala bitmedi mi arabaların ya? Öf, şuraya bak. Hepsi oradan düştü ya. Hepsi oradan uçtu. Evet, bir Samet Deniz kalmıştı. O da <laughs> şimdi uçuyor.
Kamyonların üstüne.
Kamyonların üstüne Samet Deniz uçtu. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Aha, kamyonların içinde yüzüyor Samet Deniz Usta.
Su doldu. Döktüm.
Ne yapıyorsun? Yüzüyor musun? <laughs>
Anne. Anneciğim. Bak.
Samet Usta nerede? Kayboldu. <laughs> Ayı Tonti geliyor, yakala. Yakala Ayı Tonti. <laughs> Geliyor geliyor, Ayı Tonti yavrusuyla geliyor.
Baba.
Samet.
Dur şimdi telefonu attım.
Allah. Oo. Çok hızlı attın.
Dur dur.
Durdum durdum.
Allah ezdi babayı. Eyvah. Eyvah ezdi beni. Yaralandım. Çabuk ambulans çağırın. Çabuk. Çabuk ambulans çağırın. Ayağım ah ayağım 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 ayağım. Eyvah eyvah eyvah. O ne, ambulans mı? <laughs>
Ambulans.
Bunlar ambulans mı? Nani nani nani.
Dur.
Oo, uçtu uçtu. Ambulans uçtu.
Dur.
Durdum. <laughs>
Kamyonların içinde yüzeceğim.
Ne yapıyorsun? Yüzüyor musun?
Gelme gelme, bu olur.
Geliyorum, geliyorum. Boğulursan beni kurtarmaz mısın?
Kurtaralım.
Kurtarır mısın?
He.
<laughs> Çok derin orası, gelemem ben. Baksana ne kadar derin. Kafana dikkat et, vurma.